Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumuz kombi 3 bar emniyet ventili. Kombilerde 3 bar emniyet ventili niçin bulunur? Hangi durumlarda devreye girer? Onunla ilgili olacak. 3 bar emniyet ventili kombinin petek sistemi üzerinde montaj edili vaziyettedir arkadaşlar. Kombiler sisteminde 1,5 ile 2 bar arasında suyla çalıştırılması gerekiyor. Bu petek sistemindeki su basıncı yükseldiği zaman kombinin zarar görmemesi için 3 bar emniyet ventili takılır ve petek sistemindeki su 3 bara yaklaştığı zaman veya 3 bara geldiği zaman bu cihaz devreye girer ve sistemdeki fazla suyu dışarıya tahliye eder ve kombinin zarar görmesinin önüne geçer. Sistemdeki su nasıl yükselir? Birincisi insan kaynaklı. Doldurma musluğunu açarken hata yapılabiliyor. Kapatma yönü yerine açma yönüne devam edilebiliyor. Veya kapatırken geç kalınıyor. Şebeke suyu sistemdeki su basıncını hızlı bir şekilde yükseltebiliyor. Veya doldurma musluğu arızalanabiliyor. Kapatmış olsak bile su doldurmaya devam edebiliyor arkadaşlar. Veya kombilerdeki esanjörler deliniyor. Esanjör delinince şebeke suyu petek suyu tarafına geçiyor ve su basıncının yükselmesine vesile oluyor. Bu durumlarda 3 bar emniyet ventili devreye girerek kombi su sisteminin zarar görmesini engelliyor. Fazla suyu dışarıya tahliye ediyor. Bir de arkadaşlar genleşme tankı havasının bitmesi kaynaklı yükselme meydana geliyor. Özellikle kış aylarında genleşme tankında hava yoksa peteklerdeki su ısınınca genleşmeye yol açıyor ve basınç yükselmesine yol açıyor. Yine bu kaynaklı arıza nedeniyle de 3 bar emniyet ventili devreye girerek sistemin zarar görmemesi için 3 bara geldiği zaman suyu tahliye ediyor arkadaşlar. Cihazımız çok basit bir cihazdır. Şu kısım petek sistemi tarafına bağlıdır. İç kısmında bir diyafram vardır. Şebeke petek suyu sistemindeki su basıncı buraya baskı uygular. Sistemdeki su 3 barı geçtiği zaman buradaki baskı, şu arka kısımda bir yay var. Yayın gücünü yenerek buradaki tapayı geriye iter ve suyu şurada bulunan tahliyeden bulunduğu ortama atmaya yarar. Şöyle hemen söküyoruz. Şu beyaz kapağın arkasında 3 bara ayarlı, 3 bara dayanan bir yay mekanizması var. Su basıncı bu yay mekanizmasını yendiği zaman buradaki Tapa kısmını açıyor ve suyun dışarıya tahliye olmasını sağlıyor. Bunlar zamanla şu tapa kısmı çamurlaşabiliyor arkadaşlar. Çamurlaştığı zaman bunun sökülüp temizlenip yerine takılması gerekiyor. Temizlikle bunu kurtaramıyorsanız yenisiyle mutlaka değiştirilmesi lazım. Zamanla şu alt kısımda bulunan yay mekanizması da şöyle göstereyim. Yay tansiyonunu yitirebiliyor. Yeri geliyor 3 bar değil de 2 barda bile açabiliyor. O zaman da bu mekanizmanın komple değiştirilmesi gerekiyor. Çamur nedeniyle su kaçakları olduğu zaman söküp tapa kısmını karşılıklı olarak temizliyorsunuz. Tekrar yerine takıp devreye alıyorsunuz. Çamur temizlendikten sonra kaçak devam ediyorsa dediğim gibi yine yenisiyle bu parçayı değiştiriyorsunuz. 3 bar emniyet ventili ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çekmiş olduğumuz konuyla ilgili veya kombi ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız arkadaşlar.